Akşam selamun aleyküm, iyi akşamlar. Bir varmış bir yokmuş. Akşamlarımız çok güzel geçer gidermiş. Bir de yokmuş bir de var olmuş. Akşamlarımız çok iyi bir şekilde güler geçer gidermiş. Öyle bizlere selam eder, bizlerle rahmetiyle, zahmetiyle, hüneriyle, emanetiyle bizlerle birlikte oturur kalkarmış. Bizleri ziyaret edermiş. Yalan dünya dostum, yalan dünya dermiş. Gerçekten yapıp yapacaklarımıza yalan dünya dostum, yalan dünyada, ah yalan dünyada, yalan dünyada dostum gerçekler yaşanır dermiş ve bize öylece Allah'ım bizleri kendimize hatırlatır. Haydi be sen de bizler seni zaten çok seviyorduk der, öylece devam eder gidermiş. Yani bir masalmış. Sevda masalıymış yani. Gönül sayfası sevda masalıymış. Öyleymiş yani. Gerçekten inan ki öyleymiş. Sevda masalıymış. Yani öyleymiş gerçekten. İnan ki yani. Öyleymiş. Allah korumuş herkese. Öyle gülüp gülüp gülüp. Hayat dostum. Yalan dünyada hayat gerçek. Sen neler yapmak istersen onu yapacağını bilirsin dermiş. Bizleri izlerini sürdürür, izinden sürdüre sürdüre izinden her yerleri her yerleri bizlere gösterir, kendisi gösterir, gösterirmiş. Yani bizler ona gösterirmişiz. Doğrusu en azından yani. E, hayat sevmeye ve sevilmeye layık olan her şeyler adına her zaman, her zaman gönül dostluğu her zaman varmış demek ki. O yüzdenmiş. Akşamleyin bu çaylar, akşamleyin, akşam çayları da enfes bir şekilde çok güzel bir, çok güzel bir olay yani sonuçta.
Ve harika gidiyor. Süper bir şekilde gidiyor hem de. Çok mükemmel bir şekilde gidiyor. Ve süper yani. İnanın ki öyle. Kırmızı çay. Elimdeki içtiğim kırmızı çay ve gerçekten insana gücüne güç, enerjisine enerji veriyor. Ve insan da çok güzel ısıtıyor yani, sıcaklığını kapabiliyorsun. Sıcacık olabiliyorsun yani. Fikir dostu en azından. Öyle yani. Öyle. Hayatın, hayatın gerçek acıları, gerçek açıklamaları yani sonuçta. Sizlere de tavsiye edebilirim bu arada yani. Ben bizzat kendim. Ben seni öyle sevdim, öyle sevdim ki. Sıcacık iyi akşamlar derken en canı gönülden, en içten, en canı gönülden yaptığım bu muhabbetlerde her zaman sizlere şunu da hatırlatayım. Bizler sevmek ve sevindirmek adına tam kırk beş senemizi verdik. Benim genç delikanlı oğlum var. Orta dörde giden. Lise bire geçti. O, lise bir orta dörde giden. Bizler hiçbir zaman ne yıprattık, ne yıktık, ne yıkmaya çalıştık. Bizler hep hayata gülümsedik arkadaşlar. Hep yani, hep gülümsedik yani. Gülümsemeye de devam ettik yani. Hep öyle yaptık. Ve yapmaya da devam edeceğimize söz verdik kendimize. Öyle de bizim için hani kârlı olan öyle, öyle bir şeydi yani. Hayatın kârını çıkartmak öyle bir şeydi bizim için. Doğru olan oydu yani hayatımızda. Ve herkeslere de hayatında başarılar diledik ve mutlaka da yapmaları gereken şeylerin olduğunu bildirdik. Söyledik yani, bizler söyledik. Hayatımızda hiçbir yanlışlık yapmadık hiç kimselere. Kendimizi koruduk, kolladık yani sonuçta. Allah'ımıza sığındık, kendimizi yine de koruduk, kolladık yani sonuçta. Yani bizler bizdik sonuçta yani. Kendimizi önemsiyorduk en azından.
Öyle yapmamız da gerekiyordu. Yani bir hayatımızın, hayatımızın içinde yaşanılanların hepsi, hepsi bizlere dair olduğunu biliyorduk yani. Bizlere ait olduğunu biliyorduk sonuçta. Çünkü bu hayata gülümsemek lazım, sevmek ve sevindirmek lazım diye itiraf etmek, yani söylemek her zaman hayatın akışını gerçekten daha doğru bir şekilde ilerlettiğini hep böyle ezberlerimizde de olsa, gerçek yaşantılarımızda da olsa sunuyorduk, yani sunmaya da kalkıyorduk. Yani bir insana güldüğün zaman o sana en azından gerçekten güldüğünü, onu sevdiğini anlayabiliyordu. Öyle muhteşem bir şeydi yani. Hayat yalan değildi, onu demek istedim. Yani yalancılığı yok hayatın. Özellikle benim gibi birilerinin hiç yok yani yalancılığı. Bunu da en yakın tanıdıklarım, kendi oğlum da bilir zaten. Sizlere hayatta başarılar, saygı ve sevgilerimi sunarak hayatta başarılar dilerim. Her zaman kim ne yaparsan yap, ilk başta kendine yaparsın, sonra da karşındakine yaparsın. Yani bir hayata gülümsemek, o hayatı ilerletmek demektir. Oyunlar, eğlenceler, farklılıklar, farkında yaratmalıklar, ayrıcalıklar, her şeyler, kendi özellikleri, özelliklerin dışındaki şeyler, her şeyler birer birer yaptığın akıl fikir oyunlarından bir tanesidir. O yani kainatta her zaman, hani alemde her zaman öyle yapıla yapıla ilerlenip gidiliyor yani sonuçta. İnsanlar usanmaz, bıkmaz, vazgeçmez, asla, asla ve asla terk etmezler kolay kolay. Öyledir yani. Yaşamak böyle bir şeydir. Hayata gülümse, benim için gülümse dediğin şeylere hiçbir zaman ona bir çiçek uzat, güzel bir çiçek uzat, ona sevdiğini söyle ve asla ona vazgeçmeyeceğini bildir. Gerisi seni seviyorum de, gerisini kendin ona bırak ve kendine bırak. Olayı sen de yarat yani sonuçta. Öyle de mükemmel bir şekilde dönüşebilirsin. Eyvallah kardeşim. Sağ ol, sana da eyvallah. Hadi güle güle bakalım. Hoşça kal.